Açıyorum.
Dur, Özgür'ün gıcırdaması bitsin.
Pardon, pardon.
Yerleştin mi?
Hı hı.
Okey.
Açayım mı?
Buyurun efendim.
Tamam. Bu ve sesimi duyan herkes Toksik İlişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Öykü Hanım, bugün ne konuşuyoruz?
Çok istediniz. O yüzden biz de mommy issues, daddy issues konuşuyoruz arkadaşlar.
Evet, analı babalı davalara hoş geldiniz. Bugün analarımızın babalarımızın e, ceddine inip e, aile sülale travmalarımızı çözmeye çalışacağız.
Sen niye Kanal D Ana Haber'e giriş yaptın?
Konu biraz ciddi gibi geldi bana.
<laughs>
Ben bana soru sorulduğunda da farkındaysanız şey olurum. Buyurun. <laughs> Öyle bir, öyle bir personam vardır. Şu an ciddi personamdayım. Travma konuşacağız.
Ama ciddiye bunu taşa vuracağız arkadaşlar.
Hayır, tabii ki. Ben zaten beş dakika sonra kesin böyle abuk subuk bir şey değil de petekli çöz dansı yaparım falan. Bir şekilde dağıtırım hayatım. Sıkıntı yok.
Aşklar, bizi linçlemeden önce eğer bu konuyu ciddi ciddi şey yapmak istiyorsanız lütfen bu videodan çıkın ama like atıp çıkın.
Tabii. Tabii.
Gidin orada psikologların koyduğu bir sürü YouTube videosu var, ona basın, ne olduğunu şey yapın. Biz burada gırgıra vurmaya geldik.
Şey yapın. Aynen, açın okuyun. Burası da bilgi informasyon kanalı değildir.
Değil. Biz kendi fikirlerimizi söyleyeceğiz sadece.
Bunlar da bir iddiadır mıydı doğrusu, ne diyorduk her zaman, her şeye böyle dememiz gerekiyor. Bu da bir iddiadır zaten. Ee, genel olarak burada bu dakikadan itibaren söyleyeceğimiz her şey.
İddia hiçbir şey söylemeden nesi iddia?
Yalan dolan.
<laughs> Evet, buyurun efendim, dedim mami, bana fark etmez. Hangisi, hangisinden girelim derseniz.
<laughs> Hangisinden girelim Aslı biliyor musun?
Abone.
Hey! Biz gelince haberi gelsin, evlerinize haberi gelsin.
Haberi gelsin. Hey.
Çocukluğunuzu güzel yaşayın, ananızı babanızı iyi hatırlayın.
Woo!
Çok kötüydü.
Çok kötüydü Aslı bu.
A- Aslım çok iyiydin sen, hayır.
Linç mi? Linçlik mi bir durum mu oldu?
Kötü oldu bu biraz.
He, ana baba geçti gibi mi oldu? Çocukluğunuzu iyi yaşayın, biraz bana da sert geldi, şey oldu.
Bir tık kötü oldu. Çünkü çocuğun elinde değil ya hani.
He, doğru. O zaman şey yapalım biz. Biz gelince haberi gelsin, evlerinize haberi gelsin.
Hey.
Dediği mamiyi çok şey etmeyin. Bir şekilde akar yolunu bulur.
<laughs>
Daha böyle bir, daha destekleyici bir yandan. Ee, tabii tabii hayat boş pompala coş felsefesiyle ilerledim bu cümlede, bu manimde.
Genel bir bakış açısı.
Ama benim manimlerimin her hafta eleştirilmesi benim kalbimi kırıyor.
Biraz ağırlaştı manilerin.
E, olgunluk oldu bende. Yani sonuçta yani bir anonimdim. Ben artık şey mahlasım oldu benim. Ama ben şey oldum biraz, egolandım.
Aşklar, eğer arkadan vızıldama sesi duyarsanız Dobi'nin bugün kafasında çanak anten var. O yüzden çok mutsuz ve devamlı ıhlıyor o.
Oğlunun kafasında neden çanak olduğunu anlatmak ister misin?
Çünkü benim oğlum e, taşakları alınmasına rağmen aşırı libidolu bir birey olduğu için <laughs> devamlı çükünü emçüklediği için oraya yara yapmış.
Lan daddy issues'um var.
Oh my god. Onat Bey dedi ki dediği şuzlar emcükler her yerini.
<gasps> Linç!
Skandal!
Sansasyon. Al.
Arkadaşlar bir saniye Dobi'ye bakabilir misiniz?
Aşkım. Sapık olmasaydın Dobi.
<laughs> Böyle dedim.
Emçük emçük lollipop gibi emdin pipini yara yaptın oğlum.
Ay. Sapıkların sonu. Keşke böyle sokakta da mesela taciz suçu olanlara geçirseler ya bir tane. Hani çana bilsek yani bu
He.
Evet.
sapık sokakta ifşa. <laughs>
Nerede?
Onların başka yerine fanus lazım.
A!
Biraz ciddi konuları konuşalım. Evet.
Güzel geçiş oldu.
Baba travması.
<laughs>
<laughs> Baba problemleri, problemleri.
Efendim daddy issues e, yaklaşık on beş dakikalık araştırmalarımıza göre.
Aa, ufak bir tanım hocam. Biz genel olarak hayata dair hayatım bilmediğimiz bir şeyi max on, o da Google. Google'dan yani.
Yani az önce şu kamerayı açmadan Ekşi Sözlük'ten okudum yani. <laughs> Bilgi kalitesi de bu. Şeymiş, e, hayatına babası eksik olan ya da kötü bir baba travması yaşamış kadınların.
Evet. Atıyorum alkolik baba falan gibi bir şey işte.
Aynen. E, ilişkide devamlı babasını araması ama sorunu toksik ilişkiler yaşaması, biraz böyle cinselliği erken yaşta yaşaması, toksik bir döngü. Çünkü babası travmasını yaşayan kadınlara verilen şey.
Evet.
Çok iyi öğrenmişim bence.
Aşırı sıkıntı bir durum olduğunu düşünüyorum.
Sıkıntılı.
Yalnız şey bana şaşırdım. Şimdi başta şey gibi düşünüyordum. Hani böyle büyümek istemiyor. Hep erkeğe sorumluluk yüklüyor ama cinselliği erken yaşaması da aslında çabuk büyüme arzusu mu? Onu da bilemedim yani. Bir çabuk büyüme şeyi de var orada.
Ya şöyle kötü bir şey söyleyeceğim. Mesela kendinden yaşça büyük erkeklerin ilgisini en rahat çekebileceğin şey cinsellik oluyor ya baktığın zaman.
Hımm.
He, Onat Bey.
<laughs> Hemen bir şey yok mu?
<laughs>
Darwin, Marvin.
Yani ne kadar büyük olduğuna bağlı canım. Mesela kaç yaş küçük bir kız bunu yapabilir benden?
E, babasını arıyorsa babası kırklarında bir adamla on sekiz yaşında bir kızın beraber olması gibi düşün.
Ay, Sabi Sübyan.
A!
Kötü bir şey.
Kötü bir şey.
Abi her olgun kız, erkekten hoşlanan şey bir daddy issues mudur peki yani?
Yok canım. Bence değildir ya.
Değil değil ya.
Olgun sevebilir yani.
Olgun sevmek de değil.
Sıkıntı yok.
O ilişki içinde nasıl olduğuyla alakalı yani.
Bence de öyle.
Evet.
Hani bütün her şeyi adama bırakıyor değil mi? Doğru. Her şeyi, hiçbir şey yapmamıyor.
Evet.
Her şeyi onun yapmasını istiyor falan.
Böyle kontrolcü tipleri hoşlanıyormuş. Yemin ederim bizden değil de Ekşi Sözlük bilgileri. Yalansa yalan. <laughs>
Evet.
İddia, iddia.
Yapacak bir şey yok. İddia.
İddia iddia.
<chuckles>
Mesela şey adam da şey yapıyor mesela işte. E, hayır akşam gitmeyeceksin oraya falan. Yasak koy. Hani babalar yasak koyar saate karış.
He, o da baba rolüne giriyor bayağı.
Ha ben öyle anladım.
Kontrolcü bir şey.
Kontrolcü.
Öyle erkeklere herhalde
Çok iyi.
Hani çünkü onu yaşayamamış ya kız.
oluyor.
Hayatında kimse ona dememiş ya sabah dört oldu neredesin sen?
Hı hı.
Şş, Ece Su falan gibi bir şey.
Abi sen Ece sulaştırdığın zaman bu Amerika'dan Türkiye'ye geldi. Hiç hoşuma gitmedi bu konu. <laughs>
Eşli! Kırarım bacaklarını eşli! Yani hani böyle bir şey yaşamamış çocuk. Buna bir hasret.
Evet.
Dolayısıyla sevgilisinden de şey bekliyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Hayırdır yani gitmiyorsun bu, bu gece oraya. Ya da ne bileyim bu üstünün başının hali ne falan o tarz.
Evet, biraz kontrolcü.
O, o zaman Türk kızlarının yüzde doksan daddy issues şu an. Böyle erkekleri çok seviyorlar ya.
Çok o kadar ciddi bir tez şey sav ki yapmayın.
Oğlum bence çok mantıklı. Söylediğin şey çok mantıklıydı şu an.
Ama zaten bizim ama bir şey söyleyeceğim.
Kısıtlanmak, kurallar koymak.
Ama ama bizim toplumdaki ama bizim toplumdaki kızların böyle bir şeye hasret olduğunu hiç sanmıyorum.
Niye bunu seviyorlar? Hepsinde bu problem var.
Yani bu zaten sürekli kuralları yok mu bu kızların?
Doğru. O da baba
Var.
O tam tersi.
şefkati mi arıyor acaba?
He.
Belki de. O senin dediğin Finlandiya.
Ama şey de vardır ya, mesela baban gibi insanları seversin gibi de bir muhabbet var ya.
Ben bunu çok aşırı derecede bu cümle beni rahatsız ediyor.
<laughs>
Neden?
Bilmiyorum abi, bana sen sapıklıkmış gibi geliyor oğlum ya.
Öyle.
Karakter olarak lan.
Karakter mi tip mi ne yani?
Karakter karakter.
Karakter ya. Mesela hani babası da aslında hı hı falan bir tipse öyle erkekleri de sevebiliyorlar.
He?
Oradan da bence daddy issues geliyor.
Ya benim babam o kadar hım hım değildi ama Onat kadar rahat da değil yani. Yanlış mıyım Onat?
Ama da rahat olduğu tarafları var şimdi.
Ya var da yani şimdi babamda da sabah dörtte git gibi bir durum yoktu yani. Anladın mı? Ben yo ben hiç öyle bir şey aramadım.
Tezi çürüttük diyebilir miyiz?
Ben de çürüdü. Yani bireysel ya. Sen yaşadın mı böyle bir şey?
Ay bence tam tersi oluyor. Atıyorum ya babanın tam zıttına gidiyorsun.
He.
Asla böyle bir adamla, babam gibi bir adamla olmak istemiyorum diyorsun.
Oğlum o dayakçı baba falandır ama değil mi? Alkolik falandır yani. O çok büyük bir şeydir baban gibi olmasın diye inadına uğraşıyorsan.
Yo, a, yo mesela annenle babanın ilişkisini görüyorsun.
He öyle.
Atıyorum hani bu, bu ilişki hiç benlik değil.
Hmm.
Bunları ben şey yapmak istemiyorum.
Anladım.
Ona göre partner seçiyorsun gibi oluyor.
Anladım.
Ya da bence bunu bilinçli yapmıyoruz ama hep baba figürünü iyi görüyorsak mesela kendi eşinde de onu arıyorsun ama bilinçli değil.
Hmm.
Babama benzer bir çocuk gördüm harika falan şeklinde bir yola çıkmıyorsun yani.
Evet evet o, o ne ya?
İğrenç.
O abi o beni aşırı rahatsız ediyor ya. O nasıl bir mantık yani? He, babacığım. Baba babadır.
<laughs> Tamam aşkım.
İğrenç yani.
Ana da anadır.
Ana da anadır zaten.
Peki Who's Your Daddy oradan mı geliyor?
<laughs> Ben buna ne zaman gelecek diye bekliyordum.
O ne? <chuckles>
Hayır lan.
<laughs>
O yüzden dedi. Ya ya dedi.
Aslı!
Bak böyle şeyler yapıyorsun sonra kurguda at diyorsun, bunu atmayacağım. Yüzde yüz.
Tamam.
Şu an bu teaser'da.
Ay ya
<laughs>
Bir önceki videoda bir önceki videoda Alman pornosu gibi sesler çıkarttı ve bize attırdı onu, size paylaşamadık.
ya dedi dediğim bir şey.
Aşırı iyiydi, uh ya falan diyordu.
Bundan sonra ben de herkesin attırdıklarını burada anlatıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi, <laughs> şimdi diyecekler ki
beş bin like'a yayınlıyoruz. <chuckles>
Kesilmişler.
onları katıla koyun diyecekler. Olur.
Olur.
Koyamayız, davalık oluruz. Ba- Onat'ın bazı cümleleri gerçekten hepimizin içeride olması demek.
Gerçekten mi?
Tabii.
<laughs>
Hmm.
Kocana don atlet, beyaz atlet götürürsün. <laughs> Silivri cezaevine. Mommy issues.
Mommy issues nasıl oluyor Öykü Hanım?
Mommy issues'da da arkadaşlar e, iki farklı şey varmış. Yine Ekşi Sözlük sağ olsun. <laughs> Birinde ya anası eksik olan erkeklerde böyle bir şey olmuş ama daha çoğu da annesi aşırı pohpohlayıp aşırı üstüne düştüğü zaman sağlıksız bir ilişki ve evet sağlıksız bir ilişki dinamiği oluyormuş.
He. Paşam.
O da sevgilisinden aynı her şeyi bekliyormuş ve sevgilisini annesi yerine koyuyormuş.
Çok kötü.
Wow.
Bu daha kötü. Bununla uğraşılmaz.
<laughs> Çünkü sen bunu çekeceksin. O yüzden daha kötü
Peki
Oo, bununla
diyorsun.
şey gibi mi?
uğraşılmaz.
Atıyorum saçımı sevsin falan böyle hani şefkat mi istiyor?
Hayır hayır daha şey bence böyle çamaşırlarımı
Baksın bana.
Ha, bu, ha, öyleli.
yıkasın, yemeğimi yapsın. Paşam kahvem falan. Bence öyle yani.
Aynen. Bana baksın.
Pardon. Pardon.
Bence öyle, bence öyle.
Bütün hayat onun çevresine dönsün.
Ha, bu da yüzde seksen zaten Türkiye'de. Bu da öyle.
Evet doğru.
<chuckles> Bu bilgiler nereden abi?
Türkiye bayağı travmatikmiş ya.
Ücretsiz terapi eğitimi, belediyeler falan. <laughs>
<chuckles>
Mommy issues e, seminer. <laughs> Katılımcı konuşmacılar.
Ay bu tarafı daha kötüymüş. Öbür mommy issue yine çekilir. Mahvetti beni ya.
Evet. Çünkü sen de pek bakmacı ve şeyci yok.
Yok hayatım, ben kendi götümü zor topluyorum hayatım. Ben bir de nasıl ona bakayım?
Tövbe.
Niye zaten böyle bir sorumluluk üstleniyor?
Ayrıca, ayrıca yani.
Sinir olduğum bir şey.
Ama işte bu annelerin suçu yani. Paşam, yavrum, dur senin yatağını ben toplayayım falan yani.
Doğru.
Ha.
Birey olmayı öğretmeyip de hep kendine bağımlı yetiştirirsen o da elli yaşına geldiğinde ütü yapmayı bilmez arkadaşlar.
Tabii.
Hıh.
Tabii bir de bir de ne olur biliyor musun? Normalleştirir, karısından beklemesi de aslında onun suçu değil. Normalleşmiş yani.
Evet.
O yüzden ne yapın biliyor musunuz? Bu işleri yapmayın. Bu nesil de zaten öldü ölür. Bir sonraki nesil de Z'den sonra biz bu işleri toplayacağız inşallah. İnşallah toplayacağız. Ben ama iki yüze kadar yaşadım biliyorsun. Bir sonraki nesli de gördüm.
Biliyorum.
Z'den sonra bu iş çözülür. X bitti mi? <laughs> Tövbe estağfurullah, annem babam da X, Allah gecinden versin.
Ex mi dediniz? <laughs>
Senden böyle iki yüz yaşında böyle bir anı de kitabı bekliyorum, anladın mı?
Demek istiyorum.
Bütün yüzyılları görmüş.
İlk elli sayfa şey, ay ne fenaydı o yıllar. Ay ay ay. Çomar kaynıyordu ortalık hayatım.
Peki Özgür'ün annesi biraz Özgür'ü pohpohlayıp canım oğluşum, işte sana bozuk da yemek bıraktım oğluşum.
Ya.
E, yemin ederim şehir dışına çıktı. Annesiyle babası şehir dışında yaşadı. Özgür ağlayıp anne geri dön diye aramış bir insan.
Gerçekten öyle. Ve Özgür'ün annesiyle biz tanıştık. Aşırı da ponçik bir insan.
Aşırı tatlı bir insan.
Evet.
Ama oğluna da aşırı ponçik olduğu için Özgür de çok ponçik bir insan yani.
O yüzden Özgür yemek yemeyi, yemek yapmayı ve basit geçinmeyi
Evet.
Aç kaldım.
bilmiyor.
<chuckles>
Aa, biz mommy olmuşuz senin yüzünden.
Aç kaldı.
Biz buna sürekli salata yedirmeye
A!
Doğru!
çalışıyoruz. Sen psikolojimizi
Lan ne bakıyorsan ye!
Mommy, mommy.
boz.
<laughs>
Psikolojimizi o, o, öyle değil mi? Her sofrada Özgür asla sağ, mesela sağlıklı şeyler var, onları yemiyor.
Yeşile karşıyım. Sol tarafın mesela arkanda yeşil var ya, bakamıyorum.
Yeşile karşı. Evet. Ee, şey bu şimdi gidiyor mayoneze banıyor. Sağlıklı yemeği bile sağlıksız hale sokuyor.
Aşkım yanlış anlattın.
Mayoneze yemek atıyor değil mi?
Evet, yani mayonez tabağı oluşturuyor, içine tavuk falan koyuyor.
Evet. Doğru. Tavuk falan atıyor. Dolayısıyla hani bir gıdım sağlıklı olan bir sağlıksız yemeği bile daha sağlıksız bir kanserojene dönüştürüyor.
Hı hı.
Biz de arada diyoruz ki bak yavrum bezelye, bak yavrum marul salatası falan. Zar zor iki gıdım bunun midesine yeşil gitsin diye burada kendimizi parçalıyoruz.
Evet. Geçen hafta zorla bir kaşık ıspanak yedirdik yani. Kesin...
Ay ağlayarak yedim onu da yani.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Şey değil mi, gizliden tükürüyor falan, arkasından çıkarıyor.
Ama ama bak mesela farkında değildiniz. Bence onlar
Evet.
Aa.
da farkında olmuyor ilişkide.
Ben şu an aydınlandım senin mamin olduğumuzu.
Ben de şu an farkına vardım.
Şu an.
Ya yirmi, yirmi dört yaşında mısın sen? yirmi dört yaşında hayvan gibi herifin niye mamisi olduk ya biz?
Ya.
Bilmiyorum abi, içgüdüsel gelişti.
Ay bir tiskindim.
İçgüdüsel oldu.
Ne bakıyorsan ye lan. Bak başının çaresine. Irgat.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bütün yapmam dediğim şeyleri Dali ile yaptım. Dali'ye mesela ben böyle yapmaya başladım. Paşam, oğlum.
Evet evet.
Sen ne istiyorsun oğlum?
He.
Kemik mi? Köpeğin olsun oğlum.
<laughs> Biraz katılıyorum. Biz de ben de öyle yapacak bir şey yok.
Paşam, oğlum. Çüküne kurban olsunlar falan. Neler var hayat.
Ama işte şimdi onun derdini sen çekeceksin. Sonra senin oğlun derdini başka kızlar çekecek Aslı. O yüzden yapma.
Doğru.
Oo.
O!
Doğru. Ben gencecik bu Senazgüllerin e, günahına giremem. Doğru. Kızımı da öyle yetiştirmeyeyim.
O da Berkcan'ı uğraştırmasın.
Tabii.
Kızını da uğraştırmayacaksın. Gerçi onu babası düşünsün.
Ama kızın kızını ona düşünecek.
Senin problemin hayatım.
Vallahi hiç umurumda değil.
<laughs> Bu tam tersi kötü yetiştiriyor, iyice ölsün.
Uğraşsın pezevenkler.
Ö- uğraşsın pezevenkler diyemezsin gelecekteki damat adaylarımıza. <laughs> İçlerinde,
Onat için bir damat adayı bile yok.
Evet.
<laughs>
içlerinde C E O olan olabilir.
<chuckles>
Yani lütfen gelecekteki damadımızda şimdiden böyle konuşmayalım.
Ben bunu sadece ilişkide oluyor gibi düşünmüştüm. Arkadaşlıklarda da oluyormuş belli ki.
Aslında bizi annen yerine koymuyorsun. Biz öyle bir personaya büründük. Sen kendi ilişkinde anneni arıyor musun?
Girmişiz.
Hiç de bile.
Aa, bazıları yapar ama beni uyandırsana kanka, yarın sabah kalkamıyorum.
Tabii.
Lan geri zekalı, benim seni arayınca telefonun çalmasıyla telefonun alarmının çalmasının arasında ne fark var aptal?
Doğru. Doğru.
Sen ilgi çekmeye çalışıyorsun kanka. Biri seni kaldırsın istiyorsun.
Evet. Neden? Neden? Aynen. Neden neden ignore ediyor insanları?
Sevgi eksik. Neden?
Onlar ona gelsin diye sürekli annesi gibi.
Evet.
O çarşafın altında hadi kalk hadi kalk diye sürekli ilgilensinler diye.
İlgilensin diye. Aynen öyle abi.
Özgür mü?
Hepsini aynı şey yapıyor.
Diğer insan.
Özgür'den bahsediyoruz.
Özgür'den bahsediyoruz.
Benden mi bahsediliyor şu an?
Evet.
Yok ya genel.
Ayrıca sen sana biri cevap vermedi diye bipolar demiş bir gerizekalısın o insana.
Doğru.
Sen gayet ilgi, pohpohlanma, şefkat, yemek, şef, ex şef.
Doğru. Doğru. Sen bir kere sen bir kere insanlara nasıl teşhis koyuyorsun? Bire deyiyorsun. <laughs> Bire hadsiz.
Bipolardı. <chuckles>
<laughs> Evet ya hakikaten.
Onat Bey, siz anneniz tarafınızdan pohpohlandınız mı?
Çok değil. Aslı popolanıyor muyum? O burada şey yapamazsın ki kendi otobiyografini yazamazsın. Aslı'nın söylemesi lazım. Başka birinin söylemesi lazım.
Yok bence sen annen baban da seni pohpohlamıyor. Tam tersi de şey, şey yani.
Kırbaçlıyorlar.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Eleştirel yaklaşıyorlar bence. Benim babam beni biraz pohpohlar.
Evet, bence de.
Annem pohpohlamaz.
Biraz mı?
<laughs> Ona konuşmak istediğin şeyler var
Aslı eve bir gidiyor.
Aslı.
galiba.
Yemekler yapılmış, hediyeler alınmış. Kızım ne istiyorsun diye sabahtan sorulup akşam yapılmış. Mezesine kadar. Tek kız prenses. Uf.
Benim babam aşçı, meze isteyeceğim tabii. Ne isteyeceğim? <laughs>
Peki sen kocandan bekliyor musun bunu? Yatağına kıyafetleri hazırlasın, sana kahvaltı hazırlasın. <laughs>
Yok ya. Be yo beklemiyor. Bekliyor muyum kız?
Bekliyorsun.
<laughs> Allah senin belanı versin.
Aşkım senin daddy issues'un mu var şimdi?
<laughs> Benim baba fazla var diye bende işi olmuş. <laughs> Siz de babanızla aranız iyidir Öykü Hanım. Burada bizi şimdi şey yapmayın.
Ben ifşalanmak istemiyorum.
Ne anlamda?
<laughs> Senin kocan ifşaladı. Benim öyle bir derdim yok. <laughs>
Bu da öyle, bu da öyle.
Babasına bağlanıyoruz falan şu an.
<laughs> Babası bağlanıyor. Evet kızım prensesimdir falan. Evet.
Peki büyük bir sorun var. Neden bu olay seks, sexual bir şeye dönüyor?
Milletin sapıklığı hayatım. <laughs> Milletin sapıklığı.
Çünkü babanla senin ikinizin de ilişkisi babanızın penisi üzerinden.
Ah!
Ne?
La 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 la. Ho, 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 ho.
Zaman geriye aksın. <laughs>
Çilek. Ay nasılsın hayatım?
Bir abone mi olsanız ya?
O zaman bu kanala kaç dakika oldu Özgürcüğüm?
Yok daha var daha var ama ben araya ortaları da sıkıştıralım Aslı Hanım.
Daha devam. Güzel.
Tamam, Onat Bey'e açıklama şansı verelim. Çünkü hayvan gibi cümle etti. Buyurun.
Abone olmayı unutmayın, evet. <laughs>
Şu an lütfen abonelikten çıkmayın. <laughs> Sizi seviyoruz.
Ya da öyle kalın.
Kalın.
Kalın. Stay with us. Evet.
Yüzlerce şey var. İlki şey işte normal yani sevişmek. Sevişmeseydi babanız siz olmayacaktınız.
Tamam ne o, onu geç.
Bu cinsellik yani başlangıcı cinsellik zaten ikinizin bağ.
Annemle babamı düşünmüyorum.
Onun cinsel arzularıyla başladığı şeyin sonucunda siz oldunuz Benim olarak.
Yani
Yani bu cinsellik, baba, sen. Yani üçünü de üç cümlede kullandım. Ne olabilir başka?
benim babamla herhangi bir ortamda cinsel aynı yerde olmam söz konusu değil. Bu üçlü kombinasyonu hiçbir cümlede kabul edemem.
Yani ben adi pornoları sormuştum.
Adi pornolara dönelim.
Hadi.
<laughs> Onlar bile daha iyi.
Zaten tabii bu kanalın zaten şey işte Little Girl, Daddy's, Daddy's Girl,
Bunun kategori ismi nedir aslanım?
Ay çok kötü.
işte bu bildiğin şeyde de olur bu.
Ya.
İşte genç, mesela öğrenci öğretmen de biraz buna giriyor.
Evet.
Oha, evet.
Çünkü orada da öğretmen büyük yaşta ya.
Mami.
Hı.
Hani o da babasını pro...
Erkek kuzeninde şey var. MILF var biliyorsunuz.
Ay ben buna yetişemedim. Nedir Onat Bey?
Maalesef ben biliyorum. Açılımını yap.
Hayır, Öykü yapacak, söyle.
Açılımı sen yapsan unuttum ben.
<chuckles>
İngilizcesini söylüyorum.
Söyle.
<laughs> Biplesek mi? Yap yap.
Yok söyle.
Mothers I like to...
İyi akşamlar, ziyade olsun. Ben çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Bir de bunun dilf'i var. O da Daddy's I like to
Çok kötü.
Hmm.
Dilf ve milf. Neden? Neden ya? Bunun için çok sağlıksız bir şekilde yetişmen gerekiyor.
Biraz da bilgi.
Biz shame'liyor muyuz yoksa?
<chuckles>
Bu normal bir şey mi bilmiyorum.
Ay şeymliyoruz ya.
<laughs>
Ay vallahi Öykü, kusura kalmasınlar onlar da.
<chuckles>
Babasıyla anasıyla şey yapanlar da. Da ben şeyimlerim burada yani kardeşim.
Direkt babası anası değil de babasıymış mı?
Tamam abi, aynı bokun laciverti ya. Onu o bir kere o zihnin Allah belasını vermeye. O nasıl bir zihin? O nasıl hayal ettin onu, aynı perspektifte baktın ona?
Evet.
Ayıp Türk bunları gelsin beni yargılasın bunlar. Çok da şeyimde. Bu zihne sahip olan adam beni sev, sevmemesi çok da şeyimde yani. Ne yerler sevsinler. İğrençlik, bu sapıklık, bu normal değil.
Aa, aslında bug'ını bulduk lan.
Yok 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 yok.
A, evet.
İlk
Hiç bu kadar
Yok yok yok.
defa bir şeye
Aa
yükselmemiştim.
yükseldin.
vallahi yeter ya, biz burada yargılanmayacağız, linçlenmeyeceğiz diye biz iyice her şeye gavat gibi olur olur, o da normal, o da normal demeye başladık artık. Bir duruşumuz olsun ya.
O zaman milflere karşı mısın?
Tabii abi, bu ne demek? Ne kadar saçma bir şey ya. Ne, yani her şeyi tükettiniz sanki padişah da. Her şeyi tüketmiş de bunun peşine mi düştün?
Ama hayvan gibi bir sektör var burada. Demek ki izleyeni de çok.
E, bu mu kaldı hayatım? Başka formül bulun bu işlere ya. Vallahi midem ağzıma geldi. Yok.
İstemedim. <laughs> Daha bıraksan on dakika küfredecek gibi hissediyorum.
Vallahi midem. Vallahi midem bulandı yani. Şu, şu ana
Küfür etse iyi yani gerçekten kin <chuckles> kin.
Kin.
baba rollerini şu işlere karıştırmayın ya.
<chuckles>
İğrenç ya. Başka formu öğretmen yap.
Öykü kat.
Leş.
Zaman geriye alsın.
Yası. Bu program sürekli bu değil mi?
<laughs>
Sihirli annem bu program sürekli. Ne konuşuyorduk? Ekonomi. Ay yok yok. <laughs>
Bir perdeyi bozmuştuk da.
E, şeyler var ya. Sugar daddy bulma şeyleri.
Aman bir de iğrenç.
Hayda, yine bir app'e mi girdik yoksa?
Yine yine bir sektörden sektöre hayatım.
<laughs> Oğlum şakasız lan. Mesela böyle yirmi yaşında atıyorum meslek yapmak istemeyen, takılmak isteyen kızlar e, o app'ten, artık app'in ismini Allah belanı versin bu sefer bilmiyorum.
Daddy'li medili bir şeylerdir yani.
Aynen.
Yani sapık sapık şeyler, evet.
Yaşlı ve zengin adamlarla beraber oluyorlar ama mesela illa beraber olmak zorunda değiller atıyorum. Mesaj atması bile atıyorum beş bin dolar atıyor, on bin dolar atıyor.
Allah Allah.
Çanta gönderiyor falan. Sugar daddy siteleri varmış.
Allah Öykü sen de her şeyi biliyorsun yani.
Sugar mommy de var tabii ki, cinsiyetçilik yapmayacağım. Aşkım TikTok'un bir dipsiz kuyu. Allah belamı versin.
Bizim de TikTok'umuz var ama teyze, teyzeler böyle böyle oynuyor bizim TikTok'umuzda hayatım. <laughs> Ama bu kendini Amerika'dan gösterdi manyak.
Evet, ben Amerika'da yaşıyorum.
Ha, Amerika'da böyle şeyler daha mı meşhur?
Daha meşhur aşkım.
Ben Bağcılar'dan gösterdiğim için ben de teyze oynuyor.
<laughs> Sugar daddy. Oluru yok mu?
Hiç yani çok komiğime gidiyor ya benim.
Oluru yok mu?
Yok, komik geliyor bana çünkü.
Evet
Oğlum
Çok böyle...
abi.
Sugar Daddy yazdım. sugar daddy t r nokta com, sugar daddy türkiye nokta com, sugar daddy nokta r u. Yüzlerce site var lan. Oha.
Ay.
Bulmaca ya bulmaca derken <chuckles>
Bulmaca.
Sudoku.
<laughs> Penis.
Wow. <laughs>
P.
Beş harfli. E, ne yazıyor?
Herkese açık internet siteleri bunlar. Mesela bir tane gazete şekere bulanmış yozlaşma diye başlık atmış.
A
Bir girip denemişler, sekiz bin kişiyle eşleşmişler.
Wow.
Ya ben TikTok'ta bir kız gördüm. Yemin ederim kız hiçbiriyle sevişmeden sadece mesajlaşıp konuşarak bütün üniversite parasını adama ödetmiş.
Ah.
Çok iyi.
Saygı duydum yani, anladın mı?
A!
Sugar daddy'si.
Sponsor yani.
Sponsor.
Evet ve şey mesela yattan paylaşıyor.
Güzel.
Sugar daddy'min yatındayım.
Çok iyi.
Yani b
Sugar dedimle senelik check-up'tayız. <laughs>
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 Çok kötüydü Aslı. Aslı hep adamı öldürüp mirası konma peşinde. Allah belamı versin.
Sugar dedimle tapu kadastro.
Sugar daddy'mle iki artı bir mezarlık bakıyoruz.
Sugar dedime doğum günü hediyesi tansiyon aleti aldım. <laughs> Özür dilerim.
Ay, sugar daddy duyarı.
Kalbini kırdığım Sugar Daddy kullanıcılarından özür diliyorum.
İşte bazı sugar daddy'ler de gaza gelip sonra Viagra'ları çöküp sonra kalp krizinden kızın altında.
Anladın? Kalp krizi geçiriyorlar. Gidiyor. Buna da su testisi <laughs> yolunda kırılır. Ay Allah'ım yarabbim. Amca o yaşta çoktan e, hacca gidip namaza başlaması gerekirken e, aklı fikri başka yerlerde olduğu için kalp krizinden, aynen a, kalp krizinden gitmiş amca.
Aklı s*** diyoruz buna.
Abi şey diye düşünüyorum ama kendi tanımlarında şey almışlar, çok tatlı. Tatile çıkmak istiyorsun, paran yok mesela, anladın mı? Beraber tatile çıkıyorsunuz, arkadaşlık yapıyorsunuz birbirinize.
Aynen.
Ne kadar masum ya, ne kadar güzel.
Dostluk. Dostluk B F F.
Şey gibi düşün yani.
İlla hayır lan, nasıl anlaşırsan öyle, her şeyi sırf bağlamayın.
Yo, bir şey demiyorum hayatım. Dedemle tatlı bir kayak tatili. <laughs> ama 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 dedem yaşı gereği kayamadığı için ben kayıyorum.
Bana kayıyor. <laughs>
<laughs>
Ve yine pisleştik yani.
Ben bana bile bana bile ağır geldi hayatım.
Bitti.
Bana bile ağır geldi.
Sen başlattın konuyu.
Ama bana kayıyor demeyecektim ben. Ben kayak yapıyorum, o parasını ödüyor diyecektim hayatım.
O ödüyor zaten. Onda bir şey yok. Of.
Of.
Onat şu an kendine bir sugar mommy buluyor. Farkındasın değil mi?
Hayır.
<laughs> O yaşlıyla yapamaz.
Yok lan, ben dede olacağım. Ben küçük olup bakıyorum şu an.
Dede olacak yaşa geldik değil mi?
Oo.
Doğru.
Oo.
Doğru. Biz artık anca tövbe yarabbi.
Tövbe tövbe.
Yani bizde sugar daddy tutacak artık yaş yok mu?
Yok.
Yok mu Aslı?
Ama şu ama e, bizim sugar mommy olacağımız paramız da olmadığı için <laughs> biz bu sektörden komple çıktık hayatım. Elendik. Doğal ayıklanmada gittik biz sektörden yani. Mümkün değil, hiçbir kulvarından giremiyoruz sektöre yani. Kabul etmiyor bizi, anladın mı?
Bir de şöyle bir şey var. Fenomenler şeyi de açıklıyor. Ben sugar baby'yim diye açıklıyorlar.
Ha, sugar baby mi oluyormuş? Ben az önce bulamadım ne diyeceğimi.
Evet.
O sugar baby miymiş?
A!
Evet.
Bizden geçti mi sugar baby'lik ya?
Geçti, geçti.
Bunun max limiti ne?
Bence yirmi beşlerden sonra biter.
<laughs> Hayır söyleyeyim mi?
Söyle.
Hayır.
Ay, ben hâlâ sugar baby olabilirim.
He. <laughs>
Senin için çok iyi bir kariyer yolu.
Aynen. Heyecanlandırıp heyecanlandıramadığına göre değişiyor işte.
Hmm.
Hmm.
Heyecanlanıyorsa, kalkıyorsa sen sugar baby'sindir.
Ama tabii sugar daddy de o torunu yaşında birini arıyorsa ruh hastası psikopat bir yaşta kaçabiliriz.
Evet.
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 Oğlum torun sugar ne istemiyor? Sugar dedi ya. Oğlu yaşında. Artık on sekiz yaşında, onlar on sekiz yaşında olanıyor. on sekiz yaşında yeter yani.
Niye benim gözümde biri çok yaşlı, biri çok genç gibi geliyor bana?
Bana da öyle hep
Arada aşırı yaş farkı varmış gibi geliyor.
o bence dizilerden falan öyle bir
Ha,
Evet.
kaldı bizde.
olabilir, olabilir.
Ya da bazı sitelerde.
Yok dizilerden.
Yani çünkü artık
Dizilerden, dizilerden.
Özgür'ün dediği siteleri bilemeyiz.
on yaş, on beş yaş normal çünkü abi artık yani. Bütün çevremizde var bizim on yaş büyük biriyle evlenme.
on yaş değil yani. Aynen abi, on
O, tabii tabii o yüzden
Hayır, o
yaş normal yani.
on on beş normal.
on yaş da hangi o aralıktaki on yaş yani?
Abi ben yaş farkı gibi düşünmeyin. Bir ömür farkı gibi düşünün yani.
<laughs>
Biri, he, biri sonda tutup duruyor, biri başta duruyor yani.
Jenerasyon.
Birinin son on yılı.
Arada. <laughs> Aynen abi. Aynen abi. Aynen abi.
O!
Bir ayağı toprakta. Bununla bu on yaş falan ne? Bir ömür yaş farkı var arada ya. Acayip bir şey ya. Sen gelirken ben dönüyordun değil. Sen gelirken ben üçüncü voltamdaydım yani.
O zaman Özgür Sugar Baby mi yapıyoruz?
Ay midem ağzıma geldi.
Ama bir iki tane okudum erkek sugar baby. Yani
Tabii.
Ya çanağa vurdu.
Ay çanak anteni takıldı.
Çanağa vurdu çocuk.
bak zengin erkekler kariyerleri boyunca işlerine fazla odaklanırlar. Bu durum bu kişilerin başarılı şekilde ilişki hayatları geliştirmesinin önüne geçebilir. Bu durumda
Ay bunu mantığa oturtmuşlar.
Vay be. Yani şöyle demişler hayatım. Bir yaşlı erkek e, işkolikse yaşlılığında azıp çok küçük bir kıza yanlayabilir mi demişler.
Parasıyla.
İğrenç. Onaylamıyorum.
öyle değil mi? Kendilerini iyi hissettirecek kadınlarla birlikte olmak adına paralarını harcamaktan kaçınmazlar.
Kendini iyi hissettirmenin çok şekli var.
Hadi beni kendime iyi hissettir.
Hadi bakalım.
Dolar atıyorsun.
Şey yapıyorsun, masaj yapıyorsun.
<laughs>
Kulunçlarını açıyorsun.
Ya.
O da iyi hissettirme. O da iyi hissettirme hayatım.
He, yani.
İlla seks olmasına gerek yok.
Evet.
Bence normalde yok zaten, değil mi?
Hı hı.
İki türlü bence.
Bence olanı da vardır.
Olanı da var.
Hı hı.
Biz de sanki çok bilirmiş gibi.
Çok <chuckles> atıyoruz.
Benim şeyim kaynım Sugar Mommy. Oradan, <laughs> oradan biliyorum Nehribar teyzemin Sugar Baby'si var. <laughs> on sekiz yaşında Emrecan. <laughs>
Düşünsene düğün yapıyorsun, çağırıyorsun. Neriman teyzem, Sugar Baby'si. Ya beraber geliyorlar düğüne, yan yana oturuyorlar masada.
Çok Çok kötü.
Bu böyle ileride toplumda normalize olursa
Dobi her şeyi yıktın oğlum ya.
çanağı yüzünden yapıyor.
Oğlum ilanlar var. İlanları okuyayım mı size bir tane?
Okusana bir Allah aşkına.
Maddi destekli özel arkadaşlık. İstanbul. otuz iki yaşında uzun boylu, yurt dışında okumuş, yaşamış, saygılı, düzgün birisiyim.
otuz iki diyor lan.
Yoğun iş temposu ve stres derken sosyalleşmeye vakit bulamadığım gibi ciddi bir ilişkinin duygusal yüküne de pek hazır değilim.
otuz iki para
Bu sebeple maddi destek olarak düzenli görüşeceğim bir kadın arkadaş arıyorum.
<gasps> Oha, bunu alenen mi?
Oha! Hayır, otuz iki yaşında mesela sugar mommy arıyor.
Hayır. Sugar baby arıyor.
Bu baby arıyor.
Sugar baby arıyor.
Para veren bu.
A!
Aa.
Hayatım gez sosyalleş, kendin bulursun birini.
Aşkım sosyalleşmek istemiyor işte.
Manyak mısın? Ha.
Hızlı.
Ah!
Aslı, bunun da S G K'sı yok galiba.
Yok bence hayatım, bunun da S G K'sı yok.
<chuckles>
Sigorta yok. Yemek yok.
Sigortaya ne diye bildireceksin? Sugar baby'im.
Ay nasıl açıklayacağım? Ya da mesela bir arkadaş ortamında konuşuyor.
Bak şey de var. Hmm.
Abi senin mesleğin ne? Sugar baby.
<laughs>
Değişik yani, anladın mı?
Stajyer ama yeni başlamış bu işlere.
Stajyer yeni başlamış. Yeni ba- Daha üstümde mülk yok. Ee, inşallah beş sene sonra terfi edersem o dağın tepesindeki yazlık benim.
Çok kötü, çok kötü. Ama onu alenen böyle koymaları da çok kötü. Sahibinden ev emlak şeyi
Evet
Evet, evet onun gibi.
gibi.
ya.
Mesela adam yurt dışında okuyormuş. Sadece tatil ve kaçamaklar için birini arıyor. Ama şey diyor, profesyonel arkadaşlar yazmasın çünkü gizlilik ve samimiyet önemli.
İyi ya, çok iyi. Bu ikinci el Letgo ilanı gibi oldu.
Peki adları, tipleri falan var mı yoksa anonim mi?
Telefonu var. İstersen vereyim.
Arayalım
Telefonu
<laughs> Hayır.
mı?
Arayalım.
Content!
ben kusarım.
Ee,
Hayır Öyküm çok merak ettim numarasını ben sana atarım Öykü özelden.
Hayır hayır,
<laughs>
ya saçmalama.
Özgür arasın.
Oha, Instagram'ı da var.
Hayır ama mommy arıyor.
Telegram'ı da var.
<gasps>
Aa, bu biraz önce yazdığım adam mesela var.
Bunun Instagram'ını stalklamak zorundayız.
Hemen.
Şey, şu yabancı.
Bölümü kapatalım mı?
Instagram'ına girmiş. Gelin hadi.
Hayır, şu telefonu bize verin.
Dur atıyorum size.
Adamı ifşalayamayız.
Hayır.
Hayır lan, merak ettim tipini merak.
Ha.
Benim telefonum yanımda yok.
Instagram'da et, etin oraya yazacağım.
Allah seni.
İğrençsiniz. İğrençsiniz. Şu an bunu yaptığımıza inanamıyorum. Arayacağız mı?
O alenen peşinde olmasaydı biz yapmazdık Aslı. Bir de tatil kaçamak demiş.
Sen peki biz biz ne peşindeyiz onu söyle Öykü.
İşte biz biz doğru haberin peşinde.
Dostluk, kardeşlik.
<laughs>
Gerçeğin peşinde.
Gerçeğin peşindeyiz. Sadece ve sadece gerçeğin.
Aynen.
Ha yok, kapalı.
Ha.
Aa.
Eğer Özgür'le Onat bu sugar dediği arasın diyorsanız komentlere.
Abi bizim komentlere yabancı random biri giriyor. Aşağısı böyle. Sugar daddy'yi arayın, sugar daddy'yi arayın, sugar daddy, sugar daddy, sugar daddy. Yani her bölüm daha riskte.
Hı hı.
Her bölüm daha ensede böyle şu pozisyondayız yani.
Hı hı. Doğru doğru.
Bunlar bir iddiadır, eğlence programı.
<laughs> Her şey şaka.
Kapatalım mı artık?
Kaç dakika oldu?
Şu ana kadar bu videoyu izledilerse yorumlara muz yazsınlar.
Böyle bir ki artık keyword mü veriyoruz? Peki gerçekten bunu istiyor muyuz? Yani videomuzun altında muz emojileri, muz, büyük harflerle muz.
Muz.
Hani kivi değil mesela, çilek asla, muz.
Ama biz anlayalım. Onun bizden biri olduğunu anlayalım.
Hayatım, bizi sevenler aşağıya muz bıraksın.
Bizi muzlayın.
Ee, bu işin sonu hiç iyi görünmedi bana ama olsun. Siz buraya muz yapıştırın. Teşekkür ediyoruz. Abone olanlara teşekkür ediyoruz. Olmayanlar inşallah olurlar. Ee, böyle şeylere de girmeyin. Girerseniz de dikkatli girin yavrum. Allah korusun yani sapık kaynıyor ortalık.
Ben size para da vereyim bak. Tek görüşmeye adam dört bin lira ile altı bin lira maddi destekte bulunacağım diyor.
Ben okeyim.
üç saatlik.
Az bence.
İster tek seferlik ister düzenli görüşme.
üç saat konuşacağız ya.
Hepsine varım diyor.
Ha, üç saat seks mi, üç saat konuşma mı?
üç saat beraber buluşacağız diyor, bilmiyorum.
Hayır, o zaman yokum.
Çok az.
Oğlum yaşlı adamlar üç saatte ne yapabilir yani? Kaç kere yapabilir?
Yaşlı adamla üç saat geçirmem için kırk bin liradan aşağı gitmem.
Oo, sen zenginsin.
Yok, yaşlı sevmiyorum.
Lüküs. Okey, tamam.
Oğlum sırf birbirini tanımak, konuşmak bir saat zaten yani. Kıyaf- <laughs> Kıyafetlerini çıkarmak bir saat. <laughs> Geriye,
Kapatın.
Doğru.
Ben zaten kapama konuşması yapmıştım.
geriye kalıyor.
Bir dakika bir dakika dur dur. Şimdi size bir kamu spotu.
Ya.
Efendim sapık olup çükünüzü emçüklerseniz sonunuz bu gelir. Ve bu çocuğun taşakları da yok ama libidosu hala bir şey gibi, bir kurt köpeğinin libidosu gibi.
Hı?
Şimdiden korkmaya başlamış.
Evet, keyifsiz. Öyle bize abone olun.
Evet.
<laughs> Dobi'nin sağlığına dua çekiyoruz. <laughs> Çünkü bir an önce iyileşsin.
Evet. Çanak antenler çıksın. Haftaya görüşürüz.
Öpüyoruz sizi.
Dobi.
Dobi mutlu musun? Evet.
Suratı gözüküyor mu?
Bayağı.
İğrenciz ya. At hayvanı ya.
At hayvanı.
Ya yere koy ya.
<laughs> Kuzum teyzen at dedi.
İğrenciz ya.
Ay hadi gidelim.
Yeşil surattan sonra tik almak için hayvanın çanağını kullandık.
Ama kamu spotu verdik aşkım, sapık olmayın dedik.
Evet Ali'ciğim.
İstanbul'da bir kız bir pasif erkek grup çıtır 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 liseli sugar daddy arıyoruz.
Abi ben nerelere girdin aşkım? Tövbe yarabbil alemin.
Erkek on sekiz, kız on dokuz yaşlarındayız. Her türlü fantezi açığız. Sadece grup.
Sadece grup mu?
Masaj da yapabiliriz. Maddi destek verecek sugar daddy arıyoruz.